Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videolarımı diyorum, kanalı düzenleyeceğiz. <clears throat> Şurada 40 da pardon 70 tane video vardı. Ben birazını sildim. Sonra video çekmek aklıma geldi. Şimdi gereksiz videolarımı sileceğim. Çünkü beni cringe yapabilirler. Arkadaşlar cringe başka bir şeyse bana kızmayın yani, dalga geçmeyin. Bu dans ettiğim videoyu öylesine yapmıştım. Onu sileceğim. Sil. Tamam. Bu senin, bu komik. Bu ne kanka? Ha, bu videoyu biliyorum. Hatırladım. O videoda gereksizdi de like almış birazcık. Ama sileceğim. <clears throat> 2 saat 2 saat yapamam. Neyse, ben bu videoda çok konuşmasam iyi olacak. Okulda bile öğretmenim emek yerine öğretmenim demişti. <laughs> Bu yerli malı videosu. Bu ne kankam? Hatırladım. Elif için bunu kolumu koparmıştım bu arada. Ama iki kolum da duruyor ama. Sorun yok. Neyse, bu videoyu da sil. Parmağım kamerada <laughs> gözüküyormuşum. Daha yeni gördüm. Aa, çok büyük kalmışım. Birazcık küçüldü. Tamam. Bütün yüzümü göstermiyor ki bu kamera. Çok küçük oldu. Neyse, böyle de iyi. Bakalım o video nerede? Tamam, bunu sil. Bunun görüntüsü komik.
Arkadaşlar diğer
Niye ilk başta böyle yapıyorum?
Bir tane
<laughs> Boynunu. Neyse, sileceğim. Nerede lan? Buldum. Parmağım kameraya gözüküyor. Bakmıyorum şunu. Bu videoyu çalmıştım. Emek çalmak günah. Ekmek parasını çalmak günahtır. Ne ara ekmek parasını öldürdüm ben de bilmiyorum. Bu videoda küfür ediyorum, o yüzden sileceğim. Bu videoda çok kolaydı yani. Hadi. Heh. Tamam. <laughs> Bu video komikti. Bu video çok like aldı. O yüzden onu silmeyeceğim. Bunu da çalmıştım. Bunu da sil.
Burada ne diyorum yine?
Evet arkadaşlar, çok kötü bir rezillik yaşandı.
He.
Abim bana
Bunu da hatırladım ya.
O sıra son ses kendi videolarımı izleyen ben.
Bir dakika lan. Ben zayıflamış mıyım?
Evet arkadaşlar, çok kötü bir rezillik yaşandı.
Bir dakika. Harbiden zayıflamışım lan galiba biraz. Neyse, bu da iyidir.
Diyordu. O sıra son ses kendi videolarımı izleyen ben.
Bir dakika. Şu mobizen logosunu şuraya al. Bu kamerayı da buraya. Tamam.
Arkadaşlar çok
Şimdi oldu. <coughs> Oğlum boğazım. Ters dönsen. Ah, tamam. Sil. Ananı sileceğim onu. Bu kadar aşağıda değil de. Bakın. Bak bak bak. <laughs> Yok, orada değilmiş, birazcık aşağıda. Heh, tamam bu. Sil. Bu videoyu silmeyeceğim. İlk uzun videom. Bunu hatıra olarak bakacağım. Böyle çok alın, ne bileyim 300-400 abone falan olunca bunu izleyip duygulanacağım. Bu video zaten affedersiniz bok gibi oldu. Bunu da sil. Sadece bir şaka dostum. <laughs> Ben orada bu videonun fikrini size söyleyeyim. Bakın burada koltuktan telefonu kaldırıyorum. Böyle. Sonra ben o tavana telefonu çevirdiğimde orada 31 yazacaktı ama bak yapamadım. Allah belanı. Yanlışlıkla yazdım. Oğlum adama ne diyorsun? Dur yorum yazayım şunu. Oğlum ana. Ben kanalın sahibi olduğum için yorumum en üste geliyor. Tamam, yazdım. Bu videoyu silmeyeceğim bu arada. 72 like almış çünkü. Bu kadar çok like al ananı. Oğlum ters dönsene. Ah, tamam. O kamera Parmağımı görüyorum. Neyse. Tamam, burada bir yerdeydik. Bunu silmeyeceğim. En uzun video. Başlık yok. Bu videoyu da hatırladım. Bunu silmeyeceğim. Bunu sil. Bu videoyu da sil. Allah belanı. Sil kanka. Bunu da sil. Bir like almış zaten. Allah. Bunu da sil. Bunu da gerek yok. 15 dakika 2 saniye. <clears throat> Roblox bırakıyorum ev saymak. Roblox bırakıyorum ev saymak 2 yok. Bunları silmeyeceğim ya. Bunu sil. Kanka oraya değil, oraya değil. Bir dakika. Heh, tamam. Burada. Sil, sil, sil. Görüntülemeye bakın. Görüntüleme üstüme bakın. Hiç komik değil. Burada ne diyor?
Yapma çocuğum. Dur çocuğum.
Sil kanka, sil sil. Ben kadın değilim. Aklıma bir tane espri geldi de söylemeyeceğim. <clears throat> Oğlum boğazım gelip gelip duruyor ya. Neyse, ben videoya odaklanmam lazım. Bu videoyu da gece çekmiştim bu arada.
Arkadaşlar saat 3:38 ama
<laughs> Bu videoda utanıyorum. O yüzden sileceğim. Oğlum benim kaç videom oldu lan? Bütün videolarımı sildim ama. Arkadaşlar şöyle bir challenge yapacağım. Bu videoya kaç olsun lan? <laughs> Bu videoya 180 like 187 like gelirse kanalımdaki bütün videoları sildiğim videoları gelecek. Hadi bakayım. Kanalımdaki bütün sildiğim videoları sil. Oğlum yeter ama. <laughs> Türkçeyi katlettim direkt. Neyse. Bunu silmeyeceğim. Bunu sil kanka, bu gereksiz. Ana. Ana. Ah tamam. Sil.
Bir dakika. Heh, tamam, o değilmiş. Tamam, bu da değil. Bu da değil. Bu da olmasın. Anne bana bu videoyu sil dedi de. Silsem mi acaba? <laughs> Yok, silmeyeyim. Ama bu videoyu zaten yanlış yükledim. Burada edit yok ki burada. İyi bayramlar diye bu videoyu atmışım. Ana bir tane yorum gelmiş. Okey.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hemen giriş yapıyor.
Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta gemi yapma oyunu oynayacağız.
Hepinize. <laughs> Gemi yapma oyunu kaç yılından kalma lan.
Bu arada televizyonu kapattım çünkü videodan diye değişik sesler geldiğini duydum. Dedim ki televizyonu kapatayım bu sefer.
İyi bayramlar abim.
Şu an dışarıda çalışma var da. Çalışma demeyeyim de inşaat var bir tane. Onu yapıyorlar da dışarıdan videoya gürültü girerse ben onu bir şekilde editle falan kapatırım. Editlemem zaten yarım saat sürecek. Çünkü videomu 15 dakika falan yapacağım yine. Blok. Hani telefonu elimden düşürdüm. Blok. Durun, biz direkt para kasma taktiği yaparak
Oğlum sessiz sessiz yiyorum. <laughs> Video çektiğimi unuttum ya. Anladın mı?
Dedem öldü. 1324'te doğdu, evet. 1978'de öldü.
Yeni çektiğim videoyu silmem. Neyse. Oğlum yatak mı kırıldı? Telefondan çekiyorum da videoyu. Zaten anlamışsınızdır. İyi eğlenceler demişim bunu. Bu ne? Bu ne? Brookhaven ev soyma challenge 4 galiba bu. <coughs> Şimdi bunu sil. Kanka bunu da sil zaten. Bu da işe yaramıyor. Tamam. Bu kadardı. Kaç videom oldu? 30 video. <laughs> 77 abone, 30 video. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan like atıp üstten de abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşürüz ve bay bay. Bu arada gitmeden önce bir şey söyleyeceğim. Bu videodan hemen sonra şey gelecek. Oyunun adı neydi lan? Brookhaven Soyma serisi 5 gelecek. Tabii ki de bir saatte bir beğeni alabilirsek gelecek. Neyse, görüşürüz. Bye diyeceğim şey kalmadan.